Enflasyonist bir dünyada yaşıyoruz. Tüm dünya enflasyondan çekiyor. Ancak en büyük acıyı bizim biricik ülkemiz Türkiye'miz çekiyor arkadaşlar. Çünkü Türkiye'deki enflasyon artık yakıcı, yıkıcı bir hal aldı. Biz de Ozdas ekibi olarak ne şekilde bu enflasyon canavarından korunuruz, cebimizdeki parayı nasıl koruruz, ne şekilde büyütürüz gibi konuları hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermeden ele alıp görüşlerimizi sizinle paylaştık. Ancak çeşitli geri bildirimler aldık ve benim cebimde param yok, ben niye bu videoları izleyeyim gibi güzel dönüşleriniz oldu arkadaşlar. Biz de o yüzden sıfır sermaye ile ne şekilde gelir elde ederiz, ne şekilde döviz geliri elde ederiz konusunu bugün ele alacağız. yedi maddede ne şekilde döviz geliri elde ederiz bunu konuşacağız. Bizim ülkemiz petrol zengini değil, doğalgaz zengini değil. Bizim ülkemizin en büyük ama en önemli aracı genç ruhlu Anadolu kaplanlarıdır. Ve bu kaplanların yurt dışından buraya döviz getirmesi gerekiyor. Sanmayın ki sadece büyük fabrikalar, ihracatçı firmalar Türkiye'ye döviz sokabilir. Hayır, biz Türk gençleri olarak dışarıdan içeriye sıfır sermaye ile döviz sokacağız ve bu şekilde de ülkemize olan en büyük katkımızı yapacağız. Çünkü şu an Türkiye'nin en büyük ihtiyacı dövizin ülkeye girişini sağlamasıdır arkadaşlar. Ve biz de kendimizle zenginleşirken ülkeyi kalkındırmak için bu tarz faaliyetlerde ne şekilde bulunabiliriz? Gelin daha fazla uzatmadan şovu başlatarak size de öğretelim.
bir. YouTube. YouTube işi zevkli. Bir kamerası ve fikri olan herkes bu mecraya içerik üretebilir. YouTube kanalı açılmasının önünde genelde iki engel olur. Birincisi, ya çevrem, arkadaşlarım içeriklerime güler, benimle dalga geçerlerse korkusudur. Arkadaşlar hem iyi hem de kötü bir haberim var. Oluşturacağınız YouTube kanalı çevrenizin umurunda değil. Muhtemelen açıp bakmayacaklar bile. Ta ki ilgilerini çekecek konuları ele alana dek. İnsanlar sizin hayatınızda değil, kendi değerli hayatlarıyla ilgilenirler. O yüzden böyle saçma bir korku içine sakın girmeyin. Çünkü gerçekten alakasızdır. İkinci problem ise ne çekeceğini bilmemektir. Bu konuda verebileceğim nacizane tavsiye, aklınıza gelen, ilginizi çeken ilk konuya atlamanızdır. Bu şekilde hem konuyu derinlemesine araştırma fırsatı yakalayıp bir şeyler öğreneceksiniz, hem de bunu yaparken zevk alacaksınız. Videoları paylaştıkça bir kitleniz oluşmaya başlayacak ve onların da istekleri, beklentilerine göre kategorinizi düzenleyeceksiniz. Oralara daha var. Şimdilik al bir kamerayı eline ve çekime başla. YouTube'dan para kazanmanın kolay olmadığını bilmelisin. Bu işi inşaata benzetiyorum. Sıfırdan inşaata başlayarak ve tabii ciddi bir zaman ve enerji sarf ederek kanalınızı inşa edeceksiniz. Haftada en az bir video paylaşılması iyi olur. Ve ilk sene sonunda belki bin takipçi olur.
Bu da demek oluyor ki bir sene sonunda para kazanmaya hala hazır olmayacaksın. Ancak inşaatın bitince tüm evler sana kalır ve onları kiralarsın. Yani senin burada paylaştığın videolar YouTube hayatımızda olduğu sürece kalacak ve on sene sonra bile izleyenler olacak. Bunu da bileşik faize benzetiyorum. YouTube hızlı para kazanmak isteyenler için uygun bir yer değil. Ama uzun vadeli yatırımcılar için müthiş bir mecra. Peki hızlı para kazanmak isteyenler ne yapsın?
iki. Online kurs. Belki ailenden sana geçmiş, nesilden nesile geçen bir zanaatın sahibisin. Bir mesleğin sırlarına sahipsin. Belki de yıllarca belli bir konuda kitaplar okudun, kurslara katıldın ya da bildiğin öğretmensin. Kendi kendine bir hobi edinip tutkuyla bağlandığın bir konuda yıllarca uzmanlaşmış da olabilirsin. Belli bir konuda dünyayla paylaşacak çok değerli bilgilere sahip olmalısın. O halde seni sahneye alalım. Udemy, Skillshare gibi platformlar senin gibi öğreticileri arıyor. Hayır, bu mecralarda öğretmen olmak için bir belgeye ihtiyacın yok. Tek ihtiyacın bir şeyler öğretecek bilgiye ve bir kameraya sahip olmandır. Tabii bu kursları YouTube'dan ziyade daha kaliteli bir prodüksiyonla çekmen daha uygun olacaktır. İyi bir ışık sistemi, iyi bir ses sistemi gibi. Çünkü öğrencilerin YouTube gibi ücretsiz şekilde izleyemeyecek, tasarruflarından ayırdıkları paralardan harcayarak kursunu satın alacaklar. Kaliteyi arttırmak lazım. Bu iş aynı YouTube gibi sana pasif gelir sağlayacak. Çünkü belki çok çalışıp on derslik bir video serisi hazırlayacaksın. Ancak sonrasında o video orada duracak ve sen diğer işlerinle ilgilenirken kursunun satın alınmasıyla gelir elde etmeye devam edeceksin. Bu işte en önemli şey birilerine bir şeyleri öğretecek bilgiye ve donanıma sahip olup olmadığındır. Yoksa üzülme. Kendi öğrenmek istediğin bir konuya fokuslan ve acele etmeden zamana yayarak o konu hakkında uzmanlaş. Yapabiliyorsan en iyisi ol. Tatlı yapmayı mı seviyorsun? Cheesecake ustası ol. Sinema mı seviyorsun? Senaryo nasıl yazılır öğren ve öğret. Klasik ayakkabılara mı hayransın? Ayakkabı ustası ol. Bunlar yalnızca örnektir. Seni bekleyen tutkunu yakala ve onu dünya ile paylaş. üç. Yaz. İşte bunu seviyorum. Eğer kendi işim olmasaydı yapacağım iş belliydi. Online yazar olmak. Yazmayı seviyorsan internette sana çok ekmek var demektir. Online içerik yazarlarının yılda ortalama yirmi beş bin dolar kazandığını biliyor muydun? Türkiye'de bir asgari ücret çalışanı üç bin beş yüz dolar kazanmakta. Hesabını kendin yap. Ne mi yazabilirsin? Blog yazarsın, e-kitap yazarsın, ürün içeriği yazarsın, her konu hakkında yazabilirsin. Bunlardan en hızlı dönüşün içerik yazmakta olduğunu düşünüyorum. Çünkü iş başına para alıyorsun. Bu işin güzelliği hızla getiri elde etmek. Paraya sıkışığım, YouTube beni kesmez diyorsan metin yazarlığını düşünmelisin. Yazar arayan birçok işletme yazarlarını internette buluyor. Upwork, Fiverr, Freelancer gibi sitelerde yazar olabilirsin. İngilizcem mi yok? Dert etme. Textony isimli platformda Türkçe yazan yazarlar da aranmaktadır. Platforma gir, ilgini çeken konular hakkında yazı yazmaya talip ol. İş bittiği gibi cebin dolmaya başlasın. dört.
Freelancer ol. Bazı arkadaşlarım İstanbul çok soğuk olduğu dönemlerde Bali'ye, Tulum'a, dünyanın çeşitli yerlerine gider. Hep düşünürdüm ya bizim Başak nasıl işi gücü bırakıp gidiyor da bir de orada döviz harcıyor. Aylarca kalıyordu, sonra dönüyordu. Meğerse dükkanı kapamıyormuş. Laptopu çantasına atıp oradan çalışıyormuş. Eskiden böyle şeyler imkansız ya da imkanlı olsa da saçma ya da aileden zengin kişilere özel bir ayrıcalık gibi gelirdi. Ancak Başak'ın oralarda hayatın tadını çıkartıp bir de burada kazandığından çok kazandığını öğrenince zihnim açıldı. Başak görsel iletişimcidir ve Fiverr üzerinden dijital reklam ajanslarına freelancer iş yaparak gelir elde etmektedir. Onun iş için tek ihtiyacı laptopu ve vizyonunu genişleteceği ortamıdır. Yalnız Başak değil, böyle yaşayan birçok freelancer dünyanın bir ucundan öbür ucuna iş yapıyor. Freelancer olmak için Photoshop bilmek zorunda değilsin. Örneğin web designer olabilirsin ya da mesela müzik yapımcısı olabilirsin. Çevirmenlik, üç D modelleme ve daha birçok iş yapabilirsin. Yok ben sanatçı değilim diyorsan bu işler yalnız yaratıcı insanlar için değil. Mesela ben en son Fiverr üzerinden A B D'den marka tescil başvurusunda bulundum. İşimi yapan kişi A B D'de değil, Hindistan'da yaşamaktaydı. Artık işin sınırı yok ve eski usul ofise kilitlenmek gibi bir zorunluluğun yok. Dostum, freelancer olarak döviz kazanacaksın ve bu işi istediğin yerde icra edeceksin. Müthiş değil mi? Fiverr haricinde TaskRabbit, Freelancer, TopTal, Upwork gibi platformlara da bakmanı öneririm. İngilizcen yoksa Türkiye'de bir onluka bakabilirsin. Ancak gelirin T L olacaktır. beş. Sanal asistan ol. Bu iş tam bir mesleği öğrenmek isteyen, yeni mezun ya da direkt üniversite öğrencisi olup home office çalışarak gelir elde etmek isteyen kişilere göre bir iş. Sanal asistanlık aslında konvansiyonel asistanlıktan pek farkı olmayan bir iştir. Yalnızca işi evden ya da yine istediğin yerden icra etmektesin. Bir şirkete gidip gelme zorunluluğun yok. Genelde startuplar ve küçük işletmeler sanal asistan aramaktadır. Peki sanal asistan neler yapar? Aslında bu şirketin senden talebine göre değişecektir. Ancak genel olarak senden sosyal medya paylaşımları yapmanı, fatura kesmeni, çeşitli işler için freelancer araştırmanı, bazı aramaları yapmanı ya da belki aramalara çıkmanı isteyebilirler. Bu işin iyi yanlarından biri, eğer henüz kendini geliştirdiğin bir konu yoksa müthiş bir bilgi birikimine sahip olmadan bu işi yapabilecek olmandır. Kendini değersiz hissetme. Bu senin dövize giden yoldaki ilk adımın. Artık hem gelir elde edecek hem de kendi zamanında kendini geliştireceksin. Bu iş network yapmak için de tercih edilebilir. altı. Sesini kullan. Anlatacak bir şeyleri olan ama yazmakla pek arası olmayan kişiler bir adım öne çıksın. Konuşarak bir şeyler paylaşmayı mı seviyorsun? O zaman neden podcastçi olmuyorsun? Anlatacak bir şeylerin varsa havaya konuşma. Onun yerine mikrofona konuş ve sesini dünyaya duyur. Belki magazin haberlerini seviyorsun. Kim kimle çıkıyor, kim kimden ayrıldı, kim yat aldı, kat aldı ya da belki Futbol hastasısın. Fenerbahçe bu hafta ne yaptı? Dünyada futbol nereye gidiyor? Belki de filozof olacak, bize felsefe yapacaksın. Ya da belki kuşlara hayransın, bize kuş türlerini anlatacaksın. Önemli olan şey şu: sen ne anlatmak istiyorsun? Merak etme, gerçekten bir konuyu sever, ona iyi çalışır ve düzgün aktarabilirsen ne anlatırsan anlat seni dinleyen insan bulacaksın. Tabi podcast işi aynı YouTube gibi gözüküyor. Zaman ve enerji yatırmalısın. Derhal gelir elde etmeyi beklemek hayal olabilir. Anlatacak konu bulamıyorsan Google trendlerine bakabilir, insanların neyi arattığını gözlemleyebilirsin. Ya da arkadaşlarına, dostlarına, çevrene sorabilirsin. Ne dinlemek isterdiniz? Dünyada hikaye çok. Peki o güzel sesinle hızlı parayı nasıl indirirsin? Kitap okuyucusu olabilirsin. Dublaj sesi olabilirsin. Bu iş için kaliteli bir mikrofon ve recorder'ın olsa iyi olur. Ancak ilk aşamada telefonunla bile başlayabilirsin. yedi. Fotoğraf sat. Kapalı alan sevmiyorsun. Evden de daraldın ama işin gücün yok, gidecek bir yerin yok. Fotoğraf çekmeyi seviyor musun? Cebine telefonunu koy, dışarı çık ve fotoğraf çek. Hayır, bu iş için ilk aşamada profesyonel bir kameraya ihtiyacın yok. Telefonun gayet yeterli. Işığın doğasını anladıktan sonra güzel fotoğraf çekmemek için hiçbir sebebin yok. İstanbul zaten bir sanat eseri. Yalnız İstanbul değil, ülkemizin her köşesi ayrı bir güzellik. Birçok fotoğraflanması gereken köşesi var. Gurbetteysen yaşadığın yerin güzelliklerini al. Ben dahil birçok kişi online mecralardan görsel satın alıyor ya da Envato, Shutterstock gibi mecralara parayla üye olup fotoğraf indiriyorlar. Bu mecralara fotoğraflarını koyabilirsin. Doğa, şehir, tarih, modelli insanlar gibi dışarıda birçok gizem seni bekliyor. Gezip tozmayı da seviyorsan bu iş tam senlik bir iş olabilir. Anı yakala ve onu ihtiyaç sahiplerine ulaştır. İşi sever ve ona baş koyarsan kesinlikle gelir elde edersin. Ve elde ettiğin gelirle ekipmanını geliştirebilir ve daha büyük işler peşinde koşabilirsin. Ancak ilk aşamada tek ihtiyacın rahat bir ayakkabı, annecinin yaptığı sandviçini koyacağın ufak bir çanta ve çok sevdiğin, elinden düşürmediğin telefonun. Çık ve dünyanın senin gözünde nasıl gözüktüğünü bize göster. Eğer ki fotoğraflarını doğru kanallara ulaştırırsan hızla gelir sağlayabilirsin.
İçinde yaşıyor olduğumuz dünya olanaklar dünyasıdır. Görmeyi bilenler için fırsatlar her an her yerde keşfedilmeyi beklemektedir. Eminiz senin de müthiş planların var. Eğer ülkeye ne şekilde döviz sokulabileceği hakkında başka bir fikrin varsa lütfen bizimle yorumlarda paylaş ki biz de bilelim, biz de onu uygulamaya koyalım. O halde arkadaşlar her zamanki gibi bir sonraki bölümde görüşene dek bilinç, bilgi ve birlik ile Oğuz Dask'la kalın. Hoşça kalın efendim.